Çocukların doğayla ilişkisinin zayıfladığı üzerine birçoğumuz dertleniyoruz. Bunu problem de ediyoruz. Diğer yandan insanların son birkaç yüzyıla baktığınızda, belki daha da eskiye gidebilir, doğayla ilişkinin zayıflaması üzerine bir geçmişi var. Yani doğayla ilişki giderek aslında daha zayıflayarak bir ilerleme modeli üzerinden de gidildiğini dikkat çekmek lazım. Her ne kadar tabii günümüzdeki bu yaygın kentleşme, kır kent nüfus oranlarının değişimi ve dijital teknolojinin bırakın bildiğimiz anlamda doğayı, sokaktan bile çocukları ve bizleri alıkoyması bir anlamda bu doğayla ilişkinin sürüp giden zayıflamasında geldiğimiz bir nokta gibi gözüküyor. Hani bu birdenbire başlamış bir durum değil. Bunu gözeterek hareket etmek belki bizim çocukların ve hepimizin, toplumun doğayla ilişkisini daha farklılaştırma, daha iç içeleştirme ve bir tür eşitleme manasını getirdiğini de düşünüyorum. Bu çerçevede ilk yapılacak iş doğayla ilişkilerin güçlendirilmesinin hemen olmayacağı gerçeğiyle karşılaşmak. Sanırım Tema Vakfı'nın yıllardır, hatta 10 yıllardır sürdürdüğü çalışmaların da bir amacı bu. Yani bu yavaş, adım adım ilerleyen bir süreçte çocukların ve anne babalarının ve öğretmenlerinin, sizlerin doğaya yakınlık duygusunu arttırmak. Çünkü korku ve endişe bizi doğal düşünmekten alıkoyan bir, yani doğal düşünmekten kastım enine boyuna tartmaktan, aldığımız bilgileri yaşamımıza uygulamaktan alıkoyuyor. Korktuğumuzda daha ziyade o anın davranışlarıyla hareket etmeye başlıyoruz. O anda yapmamız gerekenler, o andaki ihtiyaçlarımız üzerinden düşünüyor ve bir sonraki adımları pek akla getirmiyoruz. Bu gözle bakınca korkunun azalması, doğayla ilişkinin zayıflaması açısından, yani doğadan korkunun azalması, doğayla ilişkinin zayıflaması açısından bir gereklilik.
Korku mesafe ve uzaklıkla da artan bir şey. İnsanlar arasındaki ilişkilerde de birbirimizi yeterince iyi tanımadığımızda korkuyla ilgili mekanizmalar harekete geçiyor ve bizi uzak tutuyor birbirimizden. Korku zarar görmek en başta, bir zarar görmekten, bir şeyin bize zarar vermesinden duyduğumuz korku. Doğada işte ayağımız kayıp düşersek, kafamızı vurursak işte gibiden, gerçek tehlikelerden başlıyor. Islanıp üşütürsek, işte rüzgarda, ceryanda kalır, terleyip de boğazımız ağrırsaya kadar uzanan evhamla gerçekçi kaygı arasında bir spektrumda da yer alıyor. O nedenle çocuklarımızın doğayla ilişkisini güçlendirmenin ilk yolu korkuyu aşmanın yollarını bulmak ve doğayla yakınlaşma yollarını açmak. Bunun için en kestirme tabii yolun doğada vakit geçirmek olduğunu biliyoruz. Doğada vakit geçirmek ise günümüzde hani balkona çıkıp çiçekleri sulamaktan başlayan, işte mahallede varsa bir parktaki doğa parçasıyla ya da etrafta gördüğümüz bir ağaçla ya da bir toprakla, bu dünyanın varlıklarıyla bir ilişki içine girmekten başlayabilir. Ya da bir başkası çeşmeden akan ya da çeşmedeki musluktan akan suyun nereden nasıl geldiğiyle ilgili bir bilgi sahibi olduğunuzda bunun bizler için tükenmez bir kaynak olmaktan ziyade sadece yararlanacağımız, başka canlılarla paylaştığımız ve gelecek kuşaklara da aktarılmasını arzu ettiğimiz bir takım doğal varlıklar olduğunu görmemizi sağlayarak olabilir.